Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün kısa bir video çekiyorum sizlere. Bu videomda PlayStation beş DualSense oyun kollarına yapmış olduğumuz bir back buton uygulaması var. Bunlar remap'li, yani istediğimiz tuşu bu butonlara atayabiliyoruz. Bunun nasıl yapıldığını göstereceğim kısa bir video olacak. Hemen başlayalım isterseniz. Şimdi PlayStation beşin DualSense koluna bir back buton ataması yaptık ve şu an oyunda bakın hiçbir komutu aktif etmiyor. Şimdi şu altta bir tane tuş var. Şu tuşa basılı tutuyoruz. Şu bölümde bir ışık yanacak. Burayı takip edelim. Bakın kırmızı bir ışık yandı. Elimi çekiyorum. Şimdi bu sağdaki tuşa eğilme, yani yuvarlak komutu atacağım. Şu eğilme komutuna. Eğilme tuşuna yuvarlağa basılı tutuyorum ve buradaki tuşa basılı tutuyorum. Kırmızı ışık yanıp yanıp sönmeye başlayacak. Şimdi elimi çekiyorum. Daha sonra buradaki tuşa da zıplama tuşu, yani X tuşunu atamak istiyorum. X tuşuna basılı tutuyorum ve buradaki tuşa basılı tutuyorum. Işığı takip ediyorum. Yanıp yanıp söndü. Elimi çektim. Şimdi ortadaki tuşa basıyorum. Tekrardan basılı tutuyorum. Işık söndü. Şu an tüm atama işlemlerimi başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş oldum. İsterseniz bunu bir test edelim. Alt tuşa bastığım zaman eğilip kalkıyor. Bu tuşa bastığım zaman da görmüş olduğunuz gibi zıplıyor. Bu şekilde bu işlemi bana yaptırdığınız zaman denetleyiciler tarafınıza geldiğinde ya da olur ya farklı bir yerde bir şekilde yapıldı edildi. Bu şekilde atamalarını remap sisteminde bu şekilde back buton atamalarını gerçekleştirebilirsiniz. Oyun oynarken şöyle göstermek gerekirse düşman geldiğinde ateş ederken bir anda böyle basıp eğilebiliyoruz. Ya da bir anda zıplayabiliyoruz. Oyunda zaten sürekli böyle hoplayıp zıplayarak oynayanlar varsa bu back buton sistemini kullanıyor. Bu sayede çok hızlı tepkiler verebiliyorlar. Tekrardan göstermem gerekirse mesela çok hızlı geliyorum. Eğilerek ateş ediyorum, zıplayarak. Ya da drop shot'a yatmak istiyor mesela. Karşınıza bir anda drop shot'a yatıyor. Onu da şu şekilde yapıyor. Alt tuşa basarak bu işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Kısa bir videoydu. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.